Zivaniya farklı ülkelerde farklı meyvelerden üretilir ama Kıbrıs'ta üzümden üretilir. Zivaniya'nın çok eski bir geçmişi vardır. Adamızda zivaniya eskiden beri üretilen bir içkidir, alkollü bir içkidir. Eskiden insanlar bunu hem ilaç niyetine hem ısınmak için hem de keyif için kullanırdı. Soğuk algınlıklarına birebirdir. Eskiden insanlar bu zivaniya ile ovunurdu. Sırtlarını ovardı, göğsünü ovardı, soğuk algınlığını alırdı. Aynı zamanda ilaç niyetine geceden geceye birkaç düplecik içerlerdi, hoşlarına giderdi. Ve eğlence düğünlerde falan eskiden farklı pek fazla içki olmadığı için de bu içkiyi kullanırlardı. Zivaniya sonuçta üzümden üretilen bir alkoldür, bir içkidir. Üzümler iyi bakılırsa, iyi tertiplenirse güzel de alkol elde edilir, kaliteli alkol elde edilir. Bu işe başlayalı 4 yıl oldu. Köyde zaten eski bağlarımız vardı. Bu bağları hem çoğaltmak, hem geliştirmek, hem daha yeni bir sistemde kurmak için 4 yıl önce bu işe soyunduk. Bu işe başladık. Bu işi dedemden öğrendim. Dedem ağaçları, ovayı, bahçeyi, her şeyi çok severdi. Hayatı ovalarda geçti, bahçelerde geçti. Çok meraklıydı, eli de çok yetenekliydi, her ektiğini tuttururdu.
Onun bıraktığı mirası hem daha iyi bir hale getirmek, geliştirmek için uğraşırım. Hem de bu geleneği sürdürmeye çalışırım. Yani bu işi öğrenmem aileden geldi diyebilirim. Dedemden geldi, sağ olsun dedem. Zivaniya üzümler olgunlaşınca, yeterli şeker oranına ulaştığında üzümler toplanır, ezilir, suyu ayrılır, posası ayrılır. Ayrı bidonlara alınır posa, suyla, bir miktar suyla beraber bir fermente süreci vardır onun. 45 günden 50 gün arasında değişen bir fermente süreci vardır. O süreç içerisinde üzüm fermente olur, ayrışır ve zivaniya çıkarmaya hazır olur. Hazırlandıktan sonra bidondaki üzümler hemen kazan dediğimiz yere geçilir. Kazanın içine konur üzüm posası, üzüm suyuyla beraber karışık
Burada herkes.
ve kapatılır ağzı güzel bir şekilde çamurla. Ondan sonra altı yakılır. Altı yakıldıktan sonra aşağı yukarı 2-2,5 saat kaynama süresi vardır kazanın. 2,5 saatten sonra buhar oluşmaya başlar ve buhar soğuk suyla birleştirilerek sıvılaşmaya bırakılır. Sıvılaşan buhar alkola dönüşür. İlk çıkan alkol en yüksek derecedeki en yüksek alkoldür. İkinci çıkan alkol biraz daha düşük miktarda olup ilk çıkanla ikinci çıkan veya üçüncü çıkan karıştırılarak istediğimiz dereceye getirdiğimizde içilebilecek duruma gelen zivaniya olur. İlk çıkan zivaniya oradan bir miktar şişelere ayrılır. Demin size bahsettiğim gibi soğuk algınlığında falan kullanılır. Ovunmak için kullanılır yani o. İkinci karıştırdığımız zivaniya, içilebilecek duruma getirdiğimiz zivaniya da normal gündelikte kullandığımız alkol olarak dağıtılır veya verilir.
Aileden gelen bir gelenek olduğu için onu sürdürmeye karar verdim. Onun için başlamak istedik bu işe. Daha doğrusu iş vardı zaten de devam ettirmek istedim bu işi. Bu sonuçta adamızın bir şeyidir, geleneğidir. Kıbrıs'ın bir geleneğidir. Yok olmasını istemedim. Devam etmesini istedim. Özellikle köy yerlerinde bu işler gittik sonra zaten kaybolmaya başladı. Neden geleneğimizi kaybedelim? Neden yok olsun? Arkadan gelecek olan gençler belki onlar da bir ucundan tutar da bu işi sürdürür diye düşündüm. Öyle bir karar verdim. Yola çıktık. Bence son yıllarda değerini ve yerini bulmaya başlamıştır diye düşünüyorum. Özellikle gençler arasında Zivaniya'ya sahip çıkılmaya başlandı. Bilhassa bu son 5 yılda, 6 yılda Zivaniya eskisi gibi rağbet görmeye başladı. Ve hak ettiği yere inanıyorum ki yavaş yavaş geliyor.